Kol evi ölçümüz yirmi iki santim istiyor fakat yirmi üç geldi. Bizden istenen yirmi iki santimdi. Hemen yirmi iki değerimi ayarlıyorum. Değiştir, nokta taşı, pop-up eksi bir nokta bir, sıfır, okey. Kontrolünü yapıyorum. Doğrulama, iki noktadan düz, buradan omuzdan kol altına yirmi iki değerini görmem lazım. Evet. Oluştur, iki noktadan kavis, arka yaka hattımı oluşturdum. Ön yaka hattım. Etek. Eteğimizde biraz kavis var. Resmimizde göstereyim. Burada bir balans var. Onu şöyle göstereyim. üç santim yapabiliriz. üç santim. Oluştur. İki noktadan kavis. Yani bu noktadan itibaren üç santim içeriden başlayacağım. Eksi üç diyorum. Okey dedim. Boyumuzu zaten ayarlamıştık. Buradaki kavisi de yansıtmış olduk. İki noktadan kavisle bel hattımı oluşturuyorum. Evet. Arka ön tamam. Bir de kolumuz var. Kolu bugün ayrı çalışacağım. Dikdörtgenle devam ediyorum. Kol boyum yirmi beş santimdi. Tekrar kontrol edelim. yirmi beş santime çerçeve içine aldım. Kol boyum. Kol ağzımız yirmi. P D S alanım yirmi beş kol boyum. Y yönü yirmi santim değerimi yazdım. Okey. Okey. Doğrulama, çizgi boyu, ölçüleri yine görüyorum. Buradaki kol evi hattım yirmi dört santim. Oluştur. İki noktadan kavis. Buradan kol altına Herhangi bir yere tıkladım. Şimdi ölçümüzü ayarlayalım. Doğrulama, çizgi boyu yirmi altı nokta yedi. Burasının yirmi dört olması lazım. Bedendeki kol evi ile koldaki kol evi ölçüsü eşit olmak zorunda. Değiştir. Hem şekil verelim. Kol altını biraz şekillendirdim. Sonra bu alan çok geniş olduğu için değiştir. Eğri taşı bunu yirmi dört olacak şekilde küçültüyorum. Pop-up. yirmi dört eksi yirmi yedi üç santim. Ben eksi iki nokta beş düştüm. X yönü sıfır, Y yönü eksi iki nokta beş. Okey. Şu an yirmi dört nokta yedi. Bunu da hem şeklimi düzeltiyorum hem ölçüm ayarlıyorum. Nasıl yapıyorum? Değiştirin içinde düzelt. Çizgimi seçtim. Her tıklamamda bakın hem ölçüm değişiyor hem şeklim güzelleşiyor. Bunu yirmi dörde kadar tıklayabilirim. İsterseniz kolda biraz fazlalık bırakmak isterseniz mesela dört milim şu anda fazlalığımız var. Bu böyle kalabilir. İptalde çıktım. Oluştur iki noktadan düz. Bu da kol iç boyum için bir çizgi. Okey. Oluştur, kalıp çıkart. Bu kolu bu dikdörtgenden ayırdım. Kolda karpuz kol olduğu için burada biraz büzgü vermek istiyorum. Yani bu komple büzülecek. Ben bu ölçüyü de daha sonra diyeceğim ki bakalım kaçmış ölçümüz? yirmi dört nokta dörde büz diye not yazacağım yarımda. Ya bunu oluştur yazdırım ekle yirmi dört C M büzülecek. Öyle bir not aldım. Sonra ben bu yirmi dörtlük alanı yüzde kaç oranında genişletmek istiyorum. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Değiştir, böl deyip mesela buradan Belirli bir alan belirleyip mesela on santim. on santimden bir böl noktası ekledim. Bu on santim buradaki on santimlik alanı yirmi santime çıkartıp on santime büz de yazabilirim. Şimdi bu on santimlik olan alanı yirmiye çıkartmak istiyorum şimdi. Nasıl yapıyorum? Gelişmiş, tek yöne genişlet, İlki dönme, ikincisi açma noktası belirledim. OK dedim. Sabit kalacak alan. OK. Buradan pop-up iki santim açtım. Bu ondu, on iki santim oldu. Şimdi devam ediyorum. iki santim daha açmak istiyorum. OK. Sabit kalacak bölgem. OK. iki daha açtım. on iki idi. on dört santim oldu. Devam edelim. Bunu yirmiye kadar açmak istiyorum. OK. Sabit kalacak bölgem. OK. iki santim daha açtım. on altı. dört santime daha ihtiyacım var. OK. Sabit kalacak bölge. OK. iki daha açtım. on sekiz. iki ta, iki santim daha açmam gerekiyor. OK. Sabit bölgem. OK. iki daha açtığım zaman bakın yirmi santimi buldum. Burada böyle dalgalanmalar var çizgide. Onu düzeltmek için de yine değiştirin içinde düzelt deyip bu çizgi kırıklıklarını yok edebilirsiniz. Sonra da buraya yine oluştur, yazdırım ekle. Çıttan itibaren çıt karşılığını düşünürsem çıttan çıta on santime, on yarım da çevrede yazmak isterseniz yirmi değerini yazıyorsunuz. yirmi santime büz diye bir not aldım. Yazıyı doksan derece döndürelim. Yazının büyüklüğünü bir yapıyorum. Biraz görünür olsun. Okey. Bakın burada notumu da aldım. Oluştur. Çıt ekle diyorum. Burada bir çıtım oldu. Bir de karşı tarafta çıt olacak. Çıttan çıta yirmi santime büzülecek. Burada değiştir. Simetrik dedim. Kolumuzu simetrik açıyoruz. Kolun yapımı da bu şekilde. Kolumuz hazır. Oluştur, kalıp çıkart. Arkamız da hazır.
Okey. Şimdi kol, arka, de ön bedene ihtiyacım var. Oluştur, kalıp çıkart. Ön bedenim.